Merhabalar, ben Erdem Can, Kocaeli Üniversitesi dördüncü sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlere elektrik mühendisliği projesi dersim kapsamında yapmış olduğum A B B Control Builder Plus uygulamasıyla e, P L C proje, P L C uygulamaları projemi, projemde yapmış olduğum birkaç tane örnekten bahsedeceğim. Öncelikle ilk örneğimi açıyorum. Open Project dedim. İlk örneğim. Hmm. Şuradan açtım hemen. Şuradan bir örneği göstereyim ben size. Evet. İlk örneğim burada bir trafik ışığı uygulaması. Tek zaman rölesi kullanarak trafik ışığı uygulaması gerçekleştireceğiz. Start butonuna bastığımız gibi sistem değişken, sistem değişkeni çıkış verecek. Çıkış vermesiyle birlikte önce kırmızı, kırmızının yirmi dokuz saniye çalışmasını istiyoruz tek başına. Daha sonra kırmızı ile sarının bir saniye birlikte çalışmasını, yeşil ışığın yirmi dokuz saniye çalışmasını, yeşil ışık bittikten sonra sarı ışığın bir saniye tek başına çalışıp tekrar kırmızıya dönmesini, bir periyodik bir çalışma istiyoruz. Burada öncelikle bir start stop değişkene t-, girişi tanımladım. Ve kırmızı, yeşil, sarı ve sistem olmak üzere üç, e, dört adet çıkış tanımladım. Bu grafik editör dilinde, C F C dilinde yazdım bu, e, bu programı. Şurada görüldüğü üzere toplam, e, sistemimiz, periyodumuz altmış saniye olduğu için altmış saniyelik bir zaman, düz zaman rölesi tanımladım. Şimdi burada sis-, start'a bastığım gibi sistem değişkeni çıkış verecek. Sistem değişkeni çıkış verdiği gibi de zaman rölem çalışmaya başlayacak. Kırmızının ne olmasını istiyorum ben? yirmi dokuz, e, toplam otuz saniye çalışmasını istiyorum. Burada bir adet, e, less equal, e, fonksiyonu tanımladım ki otuz saniye eşit ol, otuz saniye eşit olana kadar çalışacak. otuz saniyeden büyük bir değer geldiğinde çalışması duracak kırmızının. Burada da sarıyı iki ayrı yeşil için burada yeşilden sonra bir saniyelik çalışması için elli dokuz ve altmışıncı saniyedeki bir saniyelik çalışması için burada tanımladım. Greater equal ve less than, e, fonksiyonlarıyla burada da kırmızı ile birlikte çalışacağı o yirmi dokuz otuz saniye arasındaki bir saniyelik çalışmasını tanımladım. Burada or'la ikisini bağladım ki işte herhangi bir çıkış verdiğinde sarı da çıkış versin. Burada da otuz ile elli dokuz saniye aralarında yirmi dokuz saniye çalışması için yeşili tanımladım.
Öncelikle ben şurada e, login diyeyim ki daha anlaşılır olsun. T bir rölemin de çıkışını e, şurada gösteriyor. Şimdi start'a bastığım gibi önce kırmızı çıkış verecek. otuz saniye sayacak. Burada da görüldüğü üzere sistem çıkış verdi. Zaman rölesine girdi ve kırmızı çıkış verdi. Bu otuz saniye çalışacak. Gördüğü gibi otuz saniyeden az olduğu için burası da çıkış veriyor gözüküyor. Şurası da. Şimdi yirmi dokuz saniye eşit olduğu an bir saniyelik bir sarı ile kırmızının birlikte çalışması meydana gelecek. Burada geldi. Daha sonra yeşil otuz ile elli dokuz saniye arasında bir yirmi dokuz saniyelik bir çalışması olacak. Ardından yeşil e, biz bir saniyelik o son elli dokuz altmış saniye arasında duracak ve sarı tek başına yanacak. Şurada da görüyoruz. Bu saniyeden küçük olduğu için bu devreye girdi. elli dokuzuncu saniyede bu devreye girecek. Girdi, sarı bir saniye yandı. Sistem tekrar başa döndü. Ne zaman stop'a basarsam periyodik çalışma durmuş olacak. Şimdi ikinci bir örnek daha e, göstermek istiyorum. İkinci örneğimi de şuradan açıyorum. E, bu merdiven diyagramıyla, ladder diyagramıyla yazdığım bir örnek. Şuradan da örneği açayım. Burada bir torna makinesi varmış. Bir adet sistem kontaktörü var. İki motora ait de iki ayrı kontaktörümüz var. Bu iki ayrı kontaktörün de ayrı ayrı start stop butonları var. Bunlar da kumanda ediliyor. Ben sistem kontaktörüne bastığım gibi bir sistem devreye girecek. Ardından her motorun ayrı start stop'u olacak. Ve bu motorları bu start stop'la çalıştıracağım. Ancak benden şöyle bir şey istiyor. Birinci motor çalışırken ikinci motorun çalışmamasını, iki nolu motor çalışırken de bir nolu motorun çalışmamasını istiyor. Burada önce motor bir, motor iki ve sistemi tanımladım çıkış olarak. Burada da S T bir dediği genel store sistemi startı. S T iki ve S T üçte motor, motorların startı. Bunları da giriş olarak tanımladım. Şimdi şurada öncelikle şurada göstereyim. Burada bir genel bir startım var. Start'a bastığım gibi sistem devreye girecek. Ardından sistemin devreye girdiği gibi hangi motoru devreye almak istiyorsam onların ayrı start stopu var. Mesela motor biri devreye almak istedim. Startına bastım. Motor bir devreye girecek. Motor birinde ayrı bir kontağı var. Burada normalde kapalı. Motor bir devreye girdiği gibi bu açacak ve motor iki devreye alamayacağız. Şurada da e, pardon.
Simülasyonu gerçekleştirelim. Login dedim. Run dedim. Sistemin çıkışını verdim. Şu an iki motoru da devreye alabilirim. Öncelikle motor bire start dedim ve motor biri devreye aldım. Motor birin şimdiki buradaki kontağı açıldı. Açıldığı için motor ikiyi devreye alamayacağım. Basıyorum. Evet, devreye alamıyorum. Ne zaman motor bire stop dedim. Motor ikinin startına bastım. Motor iki çalıştı. Motor iki çıkış verdi bu sefer. Bu sefer de motor bire ne kadar basarsam basayım devreye alamayacağım. Herhangi bir arıza çıktı diyelim. Mesela motor ikiden bir arıza çıktı. Sistemin genel stopuna basıyorum ve tamamen devreden çıkartıyorum. Böyle bir örnekti. Şimdi size farklı bir e, kendim bir örnek yapmak istiyorum. E, notlardaki örneklerden birini da sizle birlikte yapacağım. Burada A C beş yüz F M beş yüz elli dört E T H modeli P L C'yi seçtik. Çünkü bizim laboratuvarımızda ondan var. Bundan sonra bir touch panel uygulamamız da olacak. O da e, bu P L C üzerinden yapılacak. Deneme dedim. OK dedim. Evet, geldi. Şimdi öncelikle burada ben örneği de açayım, göstereyim. Örneğin bu. Bir motorun periyodik çalışmasını istiyorum. Start butonuna bastığım gibi sistem değişkeni çıkış verecek. Motor çalışmaya başlayacak. Motor otuz saniye çalışacak, yirmi saniye duracak. Bu stop butonuna basılmasıyla da sistem tamamen devre dışı kalacak. Şu sistemi şimdi simülasyonunu gerçekleştirmiş olacağız. Öncelikle bir start tanımlıyorum. Bir adet stop tanımlıyorum. Bunların çıkışı bir sistem çıkışı tanımlıyorum. Sonra bir adet motor tanımlıyorum. Ve açıyorum. iki adet girişim, iki adet çıkışım olmuş oldu. Öncelikle buradan sayfa açmamız için bunu bir silmemiz gerekiyor. Tekrar yeni sayfa, add object diyerek yeni sayfa açıyorum. Ladder diyagramında çizeceğim bu projeyi. OK dedim. Şimdi biz burada e, iki ayrı zaman rölesi kullanacağız bunun için. Neden? İlk kullandığımız zaman rölesi bizim motorumuzun otuz saniye sonra çıkış vermesini, yani çalışmamasını, ikinci zaman rölesi de o yirmi saniyelik durma anında yirmi saniye, yirmi saniye sonra tekrar motoru devreye almamıza e, yardımcı olacak. Öncelikle burada biraz start stop ve sistem e, kontağı bağladım. Bir mühürleme devre, devresi gerçekleştirdim.
Sonra bunu bir çıkış sistem. İkinci olarak motoru devreye alacağım. Sistemin çıkış vermesiyle birlikte motor çalışacak. otuz saniye çalışması için bir röle ama öncelikle şuradan tabi röleyi tanımlayayım. T çalış dedim. Düz zaman rölesi kullanacağım için ton dedim. Bir adet de dur rölesi tanımlıyorum. Evet. Şuradan yazıyorum. T çalış dedim. Nokta Q. T çalış çıkış verdiği an bu kontağımız açık konuma gelecek. Ardından zaman rölemi tanımlıyorum. Buraya bir kapalı kontak koydum. Onu az sonra anlatacağım. Burada T çalış rölemin ismini girdim. otuz saniye diyordu ama ben e, şimdilik bir on beş saniye yazacağım çok uzun sürmesin diye. Beklemeyelim diye. Burada bir sistem çıkışım var. Burada bir T durumu çıkışı var. Az sonra anlatacağım. Q dedim. T dur rölemi tanımladım. Buna da on saniye diyelim. on saniyelik sonra çıkış versin. on saniye sonra çıkış versin. Buraya da T çalış rölemin normalde açığını koydum. Q dedim. Şimdi öncelikle tamam mı? Tamam. Online dedim. Simulation mode dedim. Login dedim. Herhangi bir hata vermedi. Şimdi şu, şu şekilde olacak. Ben start, start dediğim an sistem çıkış verecek. Devremiz mühürlenecek. Sistemi çıkar, çıkış vermesiyle motor devreye girecek ve motor çalışacak. Aynı zamanda sistemin çıkışıyla birlikte ilk zaman rölem olan çalış e, zaman rölem, düz zaman rölem çalışacak. Motorun devreye girmesi, yani sistemi sistemledikten sonra motorun devreye girmesiyle on beş saniye saymaya başlayacak bu. on beş saniyenin ardından düz zaman rölesi olduğu için çıkış verecek. Bu çıkış vermesiyle beraber buraya bağlamış oldum ve buraya bağlamış olduğum kontaklar vasıtasıyla bu normalde kapalı kontak Şuradaki normalde kapalı kontak açacak ve motoru durduracak. Buradaki normalde açık kontağını da kapatacak ve diğer ikinci zaman rölem olan dur zaman rölemi devreye sokacak. Bu zaman rölesi de on saniye devrede kalacak. O soruda otuz ve yirmi diyordu ancak ben daha kısa olsun diye on beş ve on yaptım. Dur zaman rölemin saymaya başlamasıyla birlikte on saniyeye kadar sayacak. on saniyenin ardından T çalış rölemin ilk rölemin önündeki normalde kapalı kontağı açacak buradan çıkış vereceği için. E, çalış rölem de çıkışı kesilince kontakları eski haline dönecek. Bu kontağı normalde kapalı, bu kontağı da normalde açık hale dönecek ve dur rölem de devreden çıkacak ve sistem en başa geri dönecek. Bu şekilde zaten e, bir mühürleme devresi yaptığım için, bir sistem kurduğum için de periyodik olarak devam edecek bu. Şimdi şuradan login diyorum. Run diyorum. T çalışımı, T durumu da açayım buradan. Şimdi bu E T kısmından göreceğiz. Run dedim. Start diyorum. F yediye bastım ve motor çıkış verdi. Şimdi birinci çalış zaman röleme, röleme de enerji geldi şu an. E, saymaya başladı. on beş saniyenin ardından çıkış verecek burası. Evet, görüyoruz on iki, on üç, on dört ve on beş dedi. Motorun önündeki normalde kapalı kontak açıl, e, açıldı. Buradaki normalde açık kontak kapandı ve dur rölem devreye girdi. on saniye saydı. Ardından çalış rölemi, ilk rölemi devreden çıkarttı. O devreden çıkartınca sistem tekrar başa dönmüş oldu aslında bir nevi. Tekrar motoru devreye soktu. Bu şekilde periyodik bir çalışma gerçekleşiyor. İsterseniz şuna e, daha açıklayıcı görmek için bir visualization ekleyelim. Deneme dedim. Daha deminki normal sistemin gibi aynı bir start, bir stop, bir adet de motor. Motoru şöyle bir yuvarlakla temsil etmek isterim. Temsil edelim. Start dedim. Input'u bir vereyim. E, bas çek bir buton gibi düşünüyorum. Yani bastığım zaman takılı kalan buton değil de basıp parmağımı çektiğim zaman devrede çıkan devreden çıkan bir buton gibi düşündüğüm için tek variable dedim. Stop tanımladım. Bunun girişine yine aynı şekilde bir stop tanımladım. Bunu motor olarak temsil ediyorum dedim. Motorun da çalışmasını daha anlaşılır kılmak için bir e, çalıştığı zaman devreden çıkması için E, çalıştığı zaman çalıştığını göstermek için bir renk ekliyorum. Bu renki de change color kısmına motor yazarak değişkene bu change color'ı attım. Ne demek oluyor? Yani bu değişken çıkış verdiğim rengi değiştir. Burada da alarm color'dan seçtiğimiz rengi bize gösterecek. Tekrar login dedim. Done dedim. Buradan devreyi de görebiliriz. Start'a bastım. Start'a bastığım gibi motor devreye girdi. <coughs> on beş saniye devrede kalacak bu. Görüldüğü gibi on beş saniye boyunca devrede. on beşinci saniyede devreden çıkacak. Çıktı. İkinci rölem saymaya başladı. on saniye sayacak bu. on saniye durmuş olacak yani. on, on saniye durdu ve tekrar gördüğünüz gibi başa sardı. Ne zaman stop'a bastım, sistem devreden çıktı. Bu da böyle bir örnekti. Ee, benim anlatacaklarım bu kadar. Ee, bu gerçekleşti. Burada kırk iki, toplam kırk iki adet örnek gerçekleştirdim. Burada görüldüğü gibi evet. Ee, iyi günler. Sağlıcakla kalın. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için.